Herkese merhaba hanımlar. Ben Sema Nur. Semalı Lifler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki farklı siparişimi paylaşacağım. Genel olarak bu şekilde görünüyor. Şimdi detaylı olarak bakalım. İlk siparişimi Ayşe Hanım için hazırladım. Bu şekilde pudra renkli üçlü takımımız var. Uzunu yuvarlağı ve kesesi şeklinde ördüm. Bu lifimin anlatımı, üç parçanın da anlatımı kanalımda mevcut. Kanalımdan izleyebilirsiniz. Şimdi Ayşe Hanım'ın diğer lifleriyle devam edeyim. Bu şekilde bir adet mor, beyaz içerisine mor olarak ördüğüm. Süslemesinde de lila ile mor kullandığım Ayşe yazılı isimli lifim. Aydın yazılı siyah içerisine koyu kırmızı kullanarak yazdım. Bu şekilde kenar uygulamasında aynı renklerle çalıştım. Zeynep yazılı aynı kombinle ördüğüm bir lif daha. Metehan yine siyah içerisine koyu kırmızı kenar uygulaması, e, süsleri aynı. Bir diğer lifim de Alperen, e, rengi lacivert, kenar oyası da süslemesi de sarı lacivert şeklinde ördüm. Fenerbahçeli olmasını istedi müşterim. Bir diğer lifim de bu şekilde siyah içerisine bu sefer açık kırmızı ile ördüm. Beyza yazılı lifim yine süslemesinde lifimin renklerinde yaptım. Son isimli lifim Ayşe Hanım'ın siparişinde son parçası Efe yazılı uzun lifim. Siyah içerisine koyu kırmızı ile çalıştım. Kenar uygulaması, süs uygulamasında yine aynı renklerle yaptım. Efe yazılı lifin anlatımı kanalımda mevcut. Diğer isimli liflerin anlatımı henüz mevcut değil. Şimdi ikinci siparişimi gösteriyorum sizlere. Bunları da Oya Hanım için hazırladım. İlk parçası bu şekilde sabunluk lif. Böyle göstereyim. Şöyle. Bir diğer lifim de çilek kese lif. Bu kese lifimin bu süslemelerini kanalımda anlattım. E, lifin anlatımı yok. Diğer parçası bu şekilde incili, papatyalı güzel bir lif. Anlatımı yine kanalımda yok. Rengi yine videoda biraz değişik çıkıyor. Turkuaz tatlı, tatlı bir rengi var. Şöyle yakından da göstereyim. Bir diğer lifim de yine mavinin tonlarını kullanarak ördüğüm güzel bir lif modeli.
Bu şekilde bir adet pudra rengiyle ördüm. Pudra beyaz ve yeşil. Böyle bir lifim var. Yine düz lifim var. Yavru ağzı rengine, rengi biraz daha parlak. Çiçeklerini de kırmızı kullanarak ördüm. Oya Hanım'ın siparişinin son parçası ise bu şekilde yine yavru ağzı rengiyle ördüğüm düz bir lifim. Evet hanımlar, siparişlerim bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Liflerimi de beğenmişsinizdir. Ee, videomu beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.